Merhabalar, bugünkü anlatımımıza hoş geldiniz. Bugün tek bir geleneksel kostümden yola çıkacağız ve bu kostümün izini sürerek koca bir antik bölgenin tarihini hep birlikte aralayacağız. Hadi hemen konumuza girelim, Zoupouna. Peki nedir bu Zoupouna? Karadeniz'in Pontus bölgesinde yaşayan kadınların giydiği geleneksel bir kıyafetin adı aslında. Ama bu öyle sıradan bir halk kostümü değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Kökenlerinin Bizans İmparatorluğu'na kadar uzandığı düşünülüyor ve özellikle şehirli kadınlar arasında yaygınmış, yani bir nevi dönemin statü sembollerinden biri.
Bu da aklımıza şu soruyu getiriyor. Zoupouna'nın doğduğu bu topraklar, yani Pontus, tam olarak neresi?
Gelin şimdi bu antik coğrafyaya biraz daha yakından bakalım.
Pontus, haritayı şöyle bir gözümüzün önüne getirdiğimizde Karadeniz'in güney kıyı şeridinde yer alıyor. Günümüz Türkiye'sinde ise Doğu Karadeniz bölgesine denk gelen antik bir coğrafya burası.
Bölgenin coğrafi yapısı da oldukça karakteristik. İkili bir yapısı var diyebiliriz. Bir yanda direkt Karadeniz'e uzanan sahil şeridi, öbür yanda ise hemen arkasında duvar gibi yükselen o sarp Pontus Alpleri.
Bölgenin coğrafyası kadar ilginç olan bir diğer konu da isminin kökeni. Ve bu hikayenin merkezinde denizin ta kendisi var.
Vaktiyle bölgeyi kolonileştiren antik Yunanlar Karadeniz için özel bir isim kullanmışlar. EúxinosPóntos.
Peki ne demek bu? Anlamı misafirperver deniz. İşte zamanla bu denizin kıyısındaki topraklara da kısaca Pontus denmeye başlanmış. Aslında her şey çok daha pratik bir şekilde başlamış. Resmi bir adı olmadan önce insanlar bu bölgeden bahsederken basitçe denizin üzerindeki yer anlamında En Ponto diyorlarmış. Bu pratik tanım zamanla bölgenin kalıcı adı oluvermiş.
Bu ismin tarihsel yolculuğunu antik metinlerde de adım adım takip edebiliyoruz. Bakın, M.Ö. 472'de oyun yazarı Aeschylus'ta karşımıza çıkıyor, sonra Herodot'un meşhur Tarihler kitabında ve en sonunda Ksenofon'un Anabasis'inde. Pontus adının yerleşmesi 100 yılı aşkın bir süreç almış.
Ama Pontus'un hikayesi sadece coğrafya ve isim tarihinden ibaret değil. Bölge aynı zamanda efsanelerle de iç içe geçmiş bir yer. Ve bu efsaneler arasında belki de en bilineni Pontus'un efsanevi savaşçı kadınlara, yani Amazonlara ev sahipliği yaptığı iddiası. Tarihçi Herodot ve coğrafyacı Strabon gibi pek çok önemli antik yazar bu gizemli toprakları efsanevi Amazon savaşçılarının ana vatanı olarak göstermiştir. Bu bile tek başına bölgenin mitolojik kimliğinin ne kadar güçlü olduğunu bize gösteriyor.
Evet, şimdi her şeyi toparlayıp başladığımız yere, yani Zoupouna'ya geri dönelim.
İşte bütün bu anlattıklarımızın kilit noktası tam da bu. Zoupouna gibi tek bir giysi aslında bizi antik mitlerden Bizans'a uzanan binlerce yıllık bir tarihe,